Canınız tatlı istediğinde hemencecik bu tarifi yapıp tüketebilirsiniz. Tarifimiz için bir paket sade krem şanti, bir su bardağından bir parmak eksik süt, krem şantimiz köpük köpük oluncaya kadar mikserle çırpalım. İçine bir su bardağı kadar Hindistan cevizi ekliyorum. Hindistan cevizini bir anda dökmüyorum. Azar azar ilave ederek kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. 200 miligramlık su bardağıyla bir su bardağı Hindistan cevizi kullandım. Kolayca ele yapışmayacak şekilde kıvamı olmalı ve bu şekilde elimle yuvarlıyorum önce, daha sonra da hafif kare formu vererek yağlı kağıt üzerine diziyorum. Gördüğünüz gibi tamamını bu şekilde yaptım. Bir saat kadar dolapta dinlendirelim bu şekilde. İç harcı dinlenirken dışı içinde çikolata kullanıyorum. Bitti. Ben küvertür çikolata kullandım. İsterseniz siz tablet çikolata kullanabilirsiniz. 200 gram kadar çikolata kullandım. Benmari usulü eritiyorum çikolatayı. Daha sonra dolapta dinlendirmiş olduğum Hindistan cevizlerini çikolataya bulayıp çıkarıyorum. Ve tekrar yağlı kağıdın üzerine bu şekilde alıyorum. Buzlukta 20 dakikada bekletirseniz bu şekilde kıvamlı bir şekilde olacaktır. Ve işlemin hepsine tamamına bu işlemi uyguluyorum. Bir miktar çikolata artacaktır. Onun içerisine de biraz kakao ekleyip renklendirdim ve onu da üzerine poşetle bu şekilde gezdiriyorum. Lezzetli atıştırmalığımız dolapta dinlendikten sonra tüketmeye hazır. İstediğiniz zaman hemencecik yapabilirsiniz. Az malzemeli, kolay bir tarif. Dinlendikçe de daha da lezzetli olacaktır. İç kısmı da bu şekilde. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.